Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle etkili öğretim tekniklerini konuşacağız. Hepimizin bildiği gibi öğretim süreci, sadece bir konuyu anlatmaktan ibaret değildir. Öğretmenin etkili öğretim becerilerine sahip olması, öğretim sürecinin başarısını doğrudan etkiler. Özellikle de özel gereksinimli öğrencilerle çalışırken öğretim sürecini planlı, sistematik ve verimli hale getirmek oldukça önemlidir. Peki, etkili bir öğretim için neler yapmalıyız? Etkili öğretmenin özellikleri. Etkili öğretmenler, sadece bilgiyi aktaran değil, aynı zamanda öğrenciyi öğrenmeye teşvik eden ve süreci doğru yöneten kişilerdir. Peki, etkili bir öğretmen hangi becerilere sahip olmalıdır? birinci. Öğretim zamanının yönetimi, ders süresi etkili kullanılmalı. Öğrencilerin öğrenme öncelikleri belirlenmeli. Ders başladığında öğretime hazır olunmalı. ikinci. Öğrenci davranışlarının yönetimi. Sınıfta net kurallar oluşturulmalı, olumlu ve olumsuz davranışlar üzerinde durulmalı. üçüncü. Öğretimin sunulması, konular dikkatlice planlanmalı. Öğrencilerin bireysel farklılıkları dikkate alınmalı. dördüncü. Öğretimin kaydedilmesi ve geri bildirim, öğrencinin gelişimi düzenli olarak kayıt altına alınmalı. Doğru ve yanlış tepkilere geri bildirim verilmeli. beşinci. Öğrenci değerlendirmesi, öğrenciler düzenli olarak değerlendirilerek gelişimleri takip edilmeli. Özel gereksinimli öğrencilerle çalışırken dikkat edilmesi gerekenler. Özel gereksinimli bireylerle çalışırken öğretmenin gelişim sürecini, bireyselleştirilmiş eğitimi ve öğrenme ilkelerini çok iyi bilmesi gerekir. Çocuk gelişimi bilgisi, öğrencinin gelişim evresine uygun öğretim planlanmalı. Program içeriği bilgisi, öğrencinin ihtiyacına yönelik bireyselleştirilmiş hedefler belirlenmeli. Öğrenme ve davranış değiştirme ilkeleri, öğrenme ortamı olumlu hale getirilmeli, yeni beceriler desteklenmeli. Özürlülük durumları bilgisi, öğrencinin özel gereksinimlerine göre uygun düzenlemeler yapılmalı. Öğretimi kaydetme ve değerlendirme, öğrencinin ilerlemesi gözlemlenebilir ve ölçülebilir şekilde kayıt altına alınmalı. Etkililik ve verimlilik kavramları. Etkili bir öğretimin etkililik ve verimlilik ilkelerine dayanması gerekir. Etkililik nedir? Bireyin, öğretim sonrasında daha önce yapamadığı bir beceriyi kazanmış olmasıdır. Verimlilik nedir? Öğretim sürecinin, daha kısa sürede, daha kapsamlı ve genellenebilir şekilde öğrenme sağlamasıdır. Verimli öğretimin dört temel boyutu vardır. Bir hızlı öğrenme, daha kısa sürede öğrenmeyi sağlamak.
iki. Yüksek genelleme, öğrenilenlerin farklı ortamlara aktarılması. üç. Kapsamlı öğrenme, geniş beceri kazanımını sağlamak. dört. İlişki kurabilme, yeni bilgilerle bağlantı kurabilmek. Gözleyerek öğrenme ve hedeflenmeyen bilgi kazanımı. Gözleyerek öğrenme nedir? Bireyin, başkalarını gözlemleyerek yeni bir beceri kazanmasıdır. Özellikle model alarak öğrenme sürecinde oldukça etkili bir yöntemdir. Hedeflenmeyen bilgi kazanımı nedir? Öğrenciye doğrudan öğretilmeyen ancak öğretim sürecinde kendiliğinden öğrendiği bilgilerdir. Örneğin, bir öğrenci, Yunanistan'ın başkenti neresidir sorusuna, Atina, cevabını verdiğinde, öğretmen, ayrıca Yunanistan, Avrupa kıtasında yer alır diyerek ek bilgi verebilir. Bu, hedeflenmeyen bilgi kazanımıdır. Verimliliğin ölçütü. Eğitim sürecinin verimli olması için şu ölçütlere dikkat edilmelidir. Oturum sayısı, öğrenme süreci gereğinden fazla tekrar gerektirmemeli. Öğretim süresi, öğrencinin daha kısa sürede öğrenmesi sağlanmalı. Hata oranı, öğrencinin hata oranı düşük olmalı. Maliyet, daha az kaynakla verimli öğretim sağlanmalı. Sosyal geçerlik. Öğretim sürecinde sosyal kabul edilebilirlik çok önemlidir. Bir öğretim yöntemi yalnızca bilimsel olarak etkili olmakla kalmamalı, aynı zamanda sosyal olarak da kabul görmelidir. Sosyal geçerlik şu üç yöntemle ölçülür: öznel değerlendirme, becerilerin toplumsal olarak uygun olup olmadığını belirlemek. Sosyal karşılaştırma, öğrencinin performansını akranlarıyla kıyaslamak. Paydaş görüşleri, aile, öğretmen ve uzmanlardan geri bildirim almak. Sistematik öğretim ve aşamaları. Öğretim sürecinin planlı ve sistematik olması gerekmektedir. Bu süreç beş temel aşamadan oluşur. bir. Öğretim içeriğini belirleme, öğrenciye öğretilecek beceriler seçilir. iki. Sürekli değerlendirme, öğrencinin gelişimi sürekli takip edilir. üç. Disiplinler arası ekip çalışması, öğretmen, psikolog, fizyoterapist gibi uzmanlarla işbirliği yapılır. dört. Bireyselleştirilmiş eğitim programı hazırlama, öğrencinin bireysel ihtiyacına göre eğitim planlanır. beş. Öğrenci gelişimini kaydetme ve değerlendirme, öğrencinin ilerlemesi gözlemlenir ve kayıt altına alınır. Zincirleme davranışların öğretimi. Bazı beceriler, basamak basamak öğretilmelidir. Zincirleme öğretim yöntemi burada devreye girer. Zincirleme öğretim yöntemleri, ileriye zincirleme, ilk adımdan başlayarak öğretim yapılır. Geriye zincirleme, son adımdan başlanarak öğretim yapılır. Tüm basamakların bir arada öğretimi, bütün adımlar aynı anda öğretilir. Sonuç olarak, etkili öğretim süreci için, öğretmen etkili öğretim becerilerine sahip olmalı. Öğrenci gelişimi sürekli takip edilmeli.
Öğretim verimli ve sosyal olarak kabul edilebilir olmalı. Zincirleme davranış öğretimi, sistematik olarak planlanmalı. Bu ilkeler uygulandığında, öğrencilerin öğrenme süreci daha verimli ve kalıcı hale gelir. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Umarım konuyu daha iyi anlamışsınızdır.